Evet, BTC Haber'de Cemil Olabilir mi'nin yepyeni bir bölümü.
Her söylendiğinde gülüyorum hocam.
<laughs> Eyvallah hocam. Hocaların hocası Cemil Şinasi Türün bugün de burayı, stüdyomuzu şereflendirdi.
Sağ ol.
Hocam hoş geldiniz.
O şeref bana ait. Sağ ol.
Nasılsın hocam, iyi misin?
Çok iyiyim. Seni görünce daha iyi oluyorum. Günüm iyi geçiyor.
Eyvallah hocam. Eyvallah hocam, çok sağ olun.
Cemil olabilir mi? Cemil.
Çip savaşları zaten değil mi? Yıllardır var olan bir problem.
Evet. Evet.
Biraz böyle çip üzerinden gidelim mi hocam?
Onu anlatayım.
Nedir bu problem?
Çiple ilgili konuşalım. Şimdi çip konusu esasında savaş konusu olan bir mevzu. Yani savaşa kadar götürebilecek bir konu. Çünkü Batı'da biliyorsun telefonlar, işte laptoplar vesaire elimizdeki her türlü elektronik aracın içerisindeki çip bir yerde yapılıyor. Tayvan'da. %90'ı diyelim, yani hepsi değil ama %100 değil ama %90'ı Tayvan'da yapılıyor. %10'u da
Devasa bir şey var orada değil mi? Fabrika var.
bir tane TSMC kısaltması olan Taiwan Semiconductor işte Corporation gibi bir şirket var. Manufacturing Corporation, TSMC. Bu şirket, bu fabrika dünyada 5 nanometre seviyesindeki, yani en üst düzey, sayı az olunca üst düzey oluyor. En üst düzey çipleri dizayn eden değil, üreten, ikisinin arasındaki farkı da işaretleyelim. Bir çipleri dizayn etme işi var. Bir de çipleri basma işi var. Matbaaya benzetiyorum ben bunu. Yani çipleri dizayn etme işi kitap yazmak gibi evinde yapabilirsin. Evinde çip dizayn yapabilirsin yani. Biraz kaba oldu ama basacağın zaman kitabı nasıl matbaaya gitmen gerekiyor ya. Burada da çiplerin basıldığı matbaaya işte özel semiconductor fabrikalarına fab deniyor.
Bu design işinin dünyada bir merkezi var mı?
Design işi Amerika'da var, Hindistan'da var, İsrail'de var, her yerde var.
Ha, birçok yerde var. Aha.
Türkiye'de de design firmaları var. Design işi işte yazılımla olduğu için her yerde yapılabilir. Yani teknoparklarda falan var şirketlerimiz. Ama Türkiye'nin matbaası yok. Yani iyi kalite bir matbaamız yok bizim. Üst kalite, yani farklı seviyelerde işler var Türkiye'de ama bizim mesela 90 nanometre, 45 nanometre o seviyede bir fabrikamız yok. Halbuki Türkiye seviyesinde sanayi iddiasında olan bir ülkenin, ki otomotivde Türkiye iddialı bir ülke, Yani Avrupa'nın üretim partneri diyelim yani. Yan sanayi demeyeceğim, daha ilerisi aslında. Tasarım da yapılıyor. Ama çip olmayınca ucuza gidiyoruz. Yani bizim otomotiv sanayimizin dünya çapında söz sahibi olması için kesinlikle çip fabrikasının Türkiye'de olması lazım. Bu bir. İki, dünya çapında önemli sayıda üretim yapan işte Arçelik, Vestel gibi beyaz eşya üreticilerimiz var. Tabii Arçelik'in dış markası Beko, dışarıda onu Beko diye biliyorlar ama aynı şey aslında, aynı fabrika. Bunun da içerisinde yani bu araçların da işte mutfak robotundan tut, hani kahve pişiricisine her şeyin içinde çip var. Bunları da dışarıdan alıyoruz. Biz Tayvan veya Çin.
Tayvan'dan alıyoruz.
Şimdi Tayvan üst seviye çipler yapıyor. Dolayısıyla bu mutfak robotunda olan, otomobilde olan çipler orta seviye denilen çipler. Bir de en kalitesiz seviye var. 3 seviye. A tipi, B tipi, C tipi diyelim. A en yüksek seviye, en yüksek kalite 12 nanometre ve aşağısı. 5, 7, 10, 12 nanometre bunlar üst kalite sayılıyor. Bizim cep telefonları var ya elimizde herkesin işte değişik markalarda. Mesela Kore markası ise onlar Kore'de yapılıyor. Ama onun dışındakilerin hemen hemen hepsi yani Nvidia'da, Apple'da, efendime söyleyeyim başka ne biliyorsan Huawei'de filan hepsinin üst düzey çipleri Tayvan'da yapılıyor. Dolayısıyla Tayvan'daki fabrika dünya çapında böyle nazar boncuğuna ihtiyacı olan, göz önünde olan, tehlikeli bir coğrafyada olan bir önemli üretim yeri. Tayvan'daki bu önemli fabrika Amerikan sanayisi içinde, Amerikan askeriyesi içinde çip üretiyor. Ve bu Çin'in dibinde olan bir ülke Tayvan. Hani Kıbrıs gibi, Türkiye-Kıbrıs arasındaki ilişki gibi çok yakın. Ve Çin diyor ki burası bizim toprağımız yani hiç lamıcımı yok yani Tayvan Çinlidir diyor. Şimdi Tayvan'daki bu fabrika yüzünden Batı'nın bütün sanayisi, özellikle enformatik sanayisi yani cep telefonları, laptoplar, bilgisayarlar vesaire yani Intel'in ürettikleri hariç Intel kendisi için üretebiliyor. Ama onlar da biraz daha alt seviye, daha ikinci seviye şeyler, x86 denilen çipler. Onun dışındaki işte M1, M2 filan Apple'ın neyi varsa, Nvidia'sı, işte AMD'si filan ne biliyorsan hep bu Tayvan'da üretiliyor. Ve buraya Çin göz koymuş olduğu için de Amerika diyor ki Tayvan'ı alırsan savaş sebebi sayarım.
Şimdi bu gerilimden dolayı Pasifik'te Çin ve Amerika arasında bir dünya savaşına bile gidebilecek seviyede bir büyük savaş bekleniyor. Gerilim var, savaş bekleniyor. Sıcak savaş bekleniyor. Yani bunun dışında bir de ticaret yolları var. Ticaret yollarının kontrolü açısından da bu önemli bir faktör. Yani sadece çip değil. Aynı zamanda bir de Asya ticaret yollarının kontrolü meselesi de var. Orada şu anda Amerikan gemilerinin çoğu orada. Yani Amerika'nın 13 tane galiba uçak gemisi varsa 12'si falan orada şu anda. Dolayısıyla asıl dünyadaki 3. Dünya gerilim Pasifik'te gerçekleşiyor. Bizim bu bölgede 3. Dünya Savaşı olmayacak. Daha önce bundan belki bahsetmiş olabilirim. Olmayacak ama burada bir temizlik gerekiyor. Yani burada bir gaz, birikmiş bir gaz vardı. Bu gazın alınması gerekiyor. Yani burada bu kaşıyanlar vardı. Burada bir karışıklığı.
Evet. Orta Doğu'dan bahsediyoruz.
Orta Doğu'dan bahsediyorum. Orta Doğu'daki karışıklığın gazını alınması gerekiyordu. Galiba şu anda olan olaylar biraz öyle. Ama Rusya-Ukrayna savaşının da tatlıya bağlanması, yani bir yerinden bir yere bağlanması, hani sürdürülebilir ama en azından kontrollü sürdürülmesini istiyor Trump. Öyle gözüküyor. Yani tam bir barış anlaşması olur mu yoksa yarım mı olur onu göreceğiz. Ama Amerika'nın Ukrayna ve Rusya <clears throat> arasındaki gerilimin bitirilip tamamen konsantrasyonu Asya ve Çin'e vermek gibi bir niyeti var. Şimdi bu dediğim gibi çiple çok alakalı, yakın alakalı bir mesele. Ve o yüzden de Tayvan'daki fabrikanın bir benzerinin Arizona'da, Arizona çöl yeri, Arizona'da kurulmasına başlandı. İşte fabrika inşaatı bitirildi, içine makineler konuldu. Üretime de geçti galiba ama sorunlar var. Şöyle ki Tayvan'daki iş gücü kalitesiyle Amerika'da bulabildikleri iş gücü kalitesi aynı değil. Saatleri aynı değil, çalışma saatleri aynı değil, işte kültür aynı değil filan.
Kültür aynı değil bir kere.
Bu işte Tayvanlar çok dalga geçiyordu. Amerikalılar yapamaz bunu diyorlardı. Belki haklı çıkacaklar, göreceğiz onu. Şimdi bu Tayvan'daki fabrikadaki gerilim, yani onun orada coğrafi gerilim ve bu fabrikanın orada olmasıyla ilişkili olarak bu bir savaşa yol açabilecek durumda olduğu için birinci seviye değil ama ikinci ve üçüncü seviye fabrikaların başka başka yerlerde açılmasının önü açıldı Amerikalılar tarafından. Şimdi dünyada çip teknolojisinin iki sahibi var. Intel veya IBM. Eğer Intel veya IBM size ikisinden biri vermiyorsa üçüncü verebilecek bir yapı yok.
Ve dünyada şu anda ikinci seviye, yani otomotivde kullanılan, işte beyaz eşyada kullanılan, üçüncü seviye ise bu pasaportlarda ve işte İstanbul Kart'ta filan olan, kredi kartında olan, onlar da üçüncü seviye.
Kredi kartları.
Onlar da 180-300 nanometre seviyesi oluyor. İkinci seviye dediğim 180 ile 90-45'i de içerecek şekilde 32'ye kadar ikinci seviye. İşte 32-10 arası diye bir kategori var ama hani onu da ikiye sayalım. 12 ve 6 birinci seviye.
Birinci seviye mi onun?
Şimdi bizim Türkiye olarak 12 nanometre ve altında iddiamız yok. Olması da mümkün değil bu saatte. Yani o know-how, o birikim bizde yok. Yani olması için de çok fırın ekmek yememiz lazım. Onun yerine ikinci seviye, orta seviye, yani hem beyaz eşyayı hem otomotivi kaldıracak, gerekirse pasaport çipi de yapabilecek bir fabrikayı kurma.
Dünyada bir tek Tayvan mı üretebiliyor bunu? O seviyeyi, birinci seviyeyi.
Birinci seviye Tayvan'da var, bir de Samsung'un var, Kore var. Kore ve Tayvan dışında yok ama. Yani Çin yapmaya çalışıyordu 12 nanometre.
Yok, dünyada yok.
Amerika kapadı. Çin şu anda birinci seviye çip yapması yasaklandı. Yani yaptırım koydu. Çeşitli şekillerde bu yaptırım böyle bir emir gibi değil. Yani çok detaylı. Bu çünkü karmaşık bir supply chain'i olan bir iş. Yani çip fabrikasının arkasında müthiş bir tedarik zinciri var. O tedarik zincirini oturtmadan zaten fabrikada.
Evet, oralara darbe vuruyor, bir şeyler yapıyor.
Tabii oralardan kapatıyor, yazılım vermiyor işte filan, dizayn yazılımlarını kısıtlıyor vesaire. Böylelikle Çin'e gerçekten bir darbe vurdular. Dolayısıyla birinci seviye değil ama ikinci seviye üretim yapabilecek de sayılı ülke var dünyada. İşte Malezya var, ne bileyim, Meksika var, Amerika'nın yakınında olan İsrail var filan. Fransa'da, Almanya'da var. Ama mesela Türkiye'nin ikinci seviye çip üretebilmesi gerekirdi normalde. Bugüne kadar yapmış olması gerekirdi. Ama bizim sanayimizde bu elektroniğe karşı, yazılıma karşı bir ön yargı vardı. Yani bu sanayinin içinden değil de dışarıdan gelen daha çok bir ön yargı. Devlet tarafında falan çok anlaşılmamıştı bu işler. Ben gençken özellikle. Fakat şimdi bunun önemi daha iyi anlaşıldı. İşte İHA'lar iddialı oldu biliyorsun, Türkiye'nin İHA'ları. Ama onların da içinde yabancı kaynaklı çip kullanılıyor. Hepsinin yerli olması lazım. Sebebi şu Canku. Biz kullandığımız tüm yabancı kaynaklı çiplerin hepsinin arkası delik. Yani Açık kapıları var. Bu açık kapılar baştan dizayn gereği konulmuş açık kapılar. Yani yanlışlıkla olmuş veya bilinçsizlik sonucu falan değil. Bilerek konulmuş açık kapılar tasarım gereği ta 80'lerden beri var bunlar. Hem IBM'de hem Intel'de var. Intel'dekiler patladı hatta bu açıklar. 2017'de mi öyle bir yakın bir zamanda ortaya çıkartıldı. O design gereği öyle olduğu için biz Ruslarla beraber dizaynı açık kapıya izin vermeyecek, açık kapıyı yapamayacağın, güvenlik açığı olamayacak üst seviye ama orta seviye fabrikada üretilecek bir CPU tasarımımız, bir CPU mimarisi çalışmamız var. Şimdi mimari şu demek. Bizim bugün kullandığımız cep telefonlarının içinde bir beyin var. CPU deniyor. Yani merkezi işlemci. Bu merkezi işlemci çok önemli, kritik bir parça. Bu en pahalı parçası telefonun. Bu çipler işte Tayvan'da üretiliyor. Dizaynını yani Apple kendi yapıyorum falan diyor ama üretimi gene orada yapılıyor. Bu dizaynı yenilenecek, yeni mimaride yapılacak CPU'ların paralel olması düşünülüyor. Paralel yapacağız yani. Ne demek paralel? Bugün bütün kullandığımız CPU'lar dünyada hepsi seri, tesbih gibi yani. Bir seferde bir iş yapabiliyor. İpe dizilmiş tesbih düşün. Bir anda bir proses yapabiliyor bunlar. Aynı anda 50 iş, aynı anda 60 iş paralel olarak yapamıyorlar. Gene dediğim gibi design gereği. Bunu kapattıkları için. Yani bu eskiden açıktı. 70'li yıllarda süperkompütür denilen şeyler vardı. Devletlerin kullandığı. Sonra PC'ye geçildi 83'ten itibaren, 82'den itibaren IBM PC ile PC devri başladı. Yani 81 deniyor ama yani 82 yılında gördük ilk PC'yi biz Türkiye'de. O zaman bu kapatıldı. Programlama dilleri C, işte C++, Java filan falan bunların hepsi seri üretim içindir. Seri prosese uygundur. İşletim sistemleri de Windows, Linux ne olursa olsun, Unix filan hepsi seri şekilde çalışacak çiplere ve yazılımlara göre tasarlanmıştır. Paralel olarak bir çip dizayn edeceğim dediğin zaman programlama dilinde paralel yapman lazım. İşletim sistemini de paralel tasarlaman lazım. Çipini de paralel tasarlaman lazım. Yani 3, hem donanım hem yazılımda hem uygulama yazılımında sıfırdan yeni bir sistem, bilgisayar sistemi baştan, computation sistem yani her şeyi sıfırdan yapman gerekiyor.
Sıfırdan yeni bir işletim sistemi kuruyorsun.
Bugün Batı bunu sıfırdan yapabilecek durumda değil. Çünkü çok fazla yazılım ona bağlı.
Evet.
Geriye dönük olarak compatible yani Ne denir?
Anladım. Bağımlı onlara yani.
Evet, geriye doğru bağımlı.
Okey.
Yani programlar uyumlu olmak zorunda geçmişle, donanım uyumlu olmak zorunda vesaire. Bu uyumluluğu kıramadığın sürece, kırmak istemediğin sürece yeni paralel bir tasarıma geçemiyorsun. Ama Rusların böyle bir kaygısı yok. Bizim zaten yok. Yani elimizde çip fabrikası yok. Dolayısıyla biz sıfırız. Sıfır olunca böyle bir şeye başlamak manalı. Ruslar sıfır değil ama onların da elinde 90 nanometre bir fabrika var. Bir tane askeri fabrikaları var. 32 nanometre. Onu görmedik, bilmiyorum yani bir yerlerde. 90 nanometrelik Moskova'daki fabrikayı gezdim ben. Biz şimdi o fabrikanın bir benzerini Türkiye'de kurmayı planlıyoruz. Hatta onu sonra 45'e indireceğiz. Ama esas önemli olan bu dediğim paralel CPU'yu hayata geçireceğiz. Bunun adı Elbrus B. Elbrus B. Elbrus değil, Elbrus diye ararlarsa o eski sistemin adı. Yani Ruslarda Elbrus diye bir çip var. Ondan bahsetmiyorum.
Bu ikinci bir versiyon olduğu için B diye geçiyor.
Bu ikinci başka yeni bir versiyon B diye geçiyor. Elbrus B diye geçiyor. Bu 2022 yılında başlatılan bir proje. Yani 2 yıl önce Rus tarafında onay alan, üst kademe devlet onayı alan bir proje ve Türkiye'de bizler de bunun ortağı durumundayız. Yani imalatında ve geliştirmesinde biz de varız. Hatta başka ülkeler de var. Hindistan girmek istiyor şu anda. Hindistan'la görüşmeleri şu aralar sürüyor. Mısır bizimle beraber dahil olmak istiyor bu projeye. Dolayısıyla böyle enteresan bir haber vermek istedim bugün sana. Ben bunun Türkiye'deki koordinasyonunu yürütüyorum. Yatırımcılarla çalışmalarımız devam ediyor. Yatırımcılarla görüşmelerimiz devam ediyor. İş geliştirmeye başladık. Bir takım yeni yeni özel kadrolar.
Bir tarih verebiliyor musunuz?
Tarih vermek şu,
Ya her şey onaylanırsa bugün itibariyle.
her şey yolunda giderse fabrikanın 2-2,5 yıl içinde üretime geçebileceğini düşünüyorum. Diğer design ise, Elbrus B ise aslında var olan bir dizaynın canlandırılması olacağı için daha hızlı da olabilir.
Bu fabrika yalnızca dediğiniz o paralel çipi üretmeyecek.
Yok, fabrika bütün ikinci seviye yani B seviye tüm çipleri üretebilir. Otomotiv çipi, işte Arçelik, Beko ne gerekiyorsa yani Türkiye'nin ihtiyacı ne varsa, sanayinin ihtiyacı her şeyi üretebilir. Askeri de üretebilir, sivil de üretebilir. Ve bizim olması önemli. Yani biz burada bu fabrikayı hayata geçirirken Türk çocuklarının meslek üzerinde, iş üzerinde öğrenmesini ve bunu kalıcı kılmak istiyoruz. Hatta bunun okulları olsun, liseye kadar bunun eğitimi olsun istiyoruz. Yani hani şu Tayvanlar dalga geçiyor ya Amerikalılar, siz yapamazsınız, parmaklarınız kalın falan. Bizim akıllı ince parmaklı gençlerimizin, kız erkek, bu işe sahiplenip Bu bir yongacılık. Yani yonga deniyor ya bu çipe.
Evet, aynen.
Yongacılık, yonga ustalığı, usta çırak usulü yonga okulları, yonga dersleri, yonga üniversitesi filan. Hep hayalimde bunlar var. Hatta bu işin hani şu 3D printer diye bir şey var ya, şöyle ufak.
Evet. Evet.
3D printer gibi belki artık üniversitelerin her birine bir çip printer'ı verebilmek, bir ufak bir şey yani böyle oda kadar değil de daha ufak bir şeye gelebileceğimizi düşünüyorum. Böyle bir planımız var açıkçası. Yani bize mesela telefon yapmak, çip yapmaktan farklı bir şey.
Evet.
Ama mesela Türkiye telefon yapabiliyor. Çipleri doğudan gelmek üzere, yani Asya'dan gelen çipleri yerleştirerek Türkiye'de mesela Vestel, Arçelik telefon yapıyor.
Yapıyor.
Üretiyor yani o plastiğiyle falan. Dolayısıyla bizim Rusların da Hintlilerin de kendi telefonumuzu, kendi PC'mizi, kendi laptopumuzu üretebileceğimizi düşünüyorum. Buna bence yatkınız. Ama içindeki CPU paralel olduğu zaman, yeni bir CPU olduğu zaman tüm dediğin gibi ekosistemiyle, yazılım ekosistemiyle yepyeni bir şey doğuyor. Ama bu sefer güvenliği çok farklı. Arkası delik değil. Amerikalıların bizim İHA'mızı düşürmesi şu an çok kolay. Uçağımıza bir çip koyarsan düşürmeleri çok kolay. Ya da Amerikalı demeyeyim. Herhangi bir düşmanın, yani bizim karnımız burası, delik karnımız burası. Yumuşak karnımız burası. Bu yumuşak karnı kapatacak yüksek güvenlikli paralel sistemde çalışan bir yeni CPU mimarisi. Burada bahsediyorum. İlk defa sana anlattım.
Yani çok güzel bir haber bence bu. Ümit ediyorum çok kısa zaman içerisinde şeye geçer, hayata geçer.
Evet.
Çok ciddi bir adım olacak diye düşünüyorum. Yani ülke adına da, sizin adınıza da.
Yani Türkiye'deki sanayiciler daha henüz farkında değiller böyle bir çalışma yaptığımızın ama yavaş yavaş duyuracağız. Bu da ilk adımı olsun. Bir çip fabrikası yaptığımızdan daha önce bahsetmiştim başka yayınlarda ama Elbruz'u ilk kez bu kadar, burada anlatıyorum bu kadar detaylı.
Hocam inşallah devreye girer.
Sağ ol.
Sonraki programlarda da bu işin gelişimini konuşuruz.
Ha tabii bir de bunun blok zincir tarafını konuşmadık. Onu da başka bir zaman belki detaylı konuşuruz. Blok zincir ve yapay zeka ile de ilgili çok önemli bazı şeyler, cümleler var. Bu Elbruz'la beraber kurulacak. Yeni cümleler var.
Okey. Bir kanca atmış olalım.
Çok yakında.
Aynen, çok yakında.
Evet. <laughs>
Efendim Cemil Olabilir mi de bir bölümün daha sonuna geldik. Hocam ağzınıza sağlık, ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olabilirsiniz. Videomuzu beğenebilirsiniz ve sevgili Cemil Şinasi Türün'e sorularınız varsa yorumlarda alabiliriz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kal.